Merhabalar kuzularım, tosunlarım. T Y T ders notları, kimya ders notları kitabımız çıktı. Nereden? Dizgi Kitap Yayınlarından. Bundan dolayı Dizgi Kitap Evi'ne çok teşekkür ediyoruz. Peki nerede bu kitap? İşte burada. T Y T Kimya Ders Notları kitabımız on beş Temmuz'da başlayacağımız kampımızda kullanacağımız kitabımız bu olacak. Peki bu kitabın içeriğinde neler var sevgili çocuklarım? Bu kitabın içeriğinde birçok şey var. Seni T Y T adına, T Y T Kimya adına doyuracak, T Y T Kimya'da hiç eksik gedik bırakmayacak kitabımız işte karşında. Toplamda iki yüz otuz iki sayfadan oluşan dolgun, bu anlamda gayet dolgun bir kitabımız. Peki neler var? Konu nasıl ilerleyecek? on beş Temmuz'daki kampımızla beraber konuları nasıl ilerleteceğiz seninle? Bir, bir kere bu kitabın içerisinde bütün konular en ince ayrıntısına kadar beraber seninle anlatacağız. Sen de dinleyeceksin ve kimyada artık konu adına hiçbir eksiğin kalmayacak. Bu birincisi. İkincisi, aynı zamanda konunun içerisinde mantığı anlama bölümleri var ki, olayın mantığı bölümleri var ki bu bölümlerde ilgili bölümün mantığını ezber yapmadan mantığını öğrenerek ilerleyeceksin beraber. Peki sonra, sonrasında ise mantığı anlama testleriyle artık öğrendiklerimizi kalıcı hale getireceğiz ve o bölümü, o konuyu artık hangi konuysa tarihe gömeceğiz. Alacaksın kitabını, oturacaksın masanın başına, açacaksın videoyu. on beş Temmuz'da saat kaçta? yirmi kırk beşte birinci videomuzla başlayacağız. Kimya bilimiyle başlayacağız ve konuları benimle beraber yavaş yavaş sindire sindire hiç eksik gedik bırakmadan bitireceğiz. on beş Temmuz'da başlayacağımız kampımızda her gün bir video atacağız, sizlerle paylaşacağız. Tekrar söylüyorum, saat kaçta? Her akşam yirmi kırk beşte bir tane video atacağız sizlerle. Toplamda elli altı videodan oluşan bir, e, serimiz olacak ve bu seriyle beraber sekiz Eylül'de bütün T Y T konularını artık bitireceğiz. Yardımcı kitabımız bu. Unutma. Nereden alacağız peki? Nereden temin edebiliriz bunu? Videonun altına hemen linklerini bırakıyorum. O linklerden ulaşabilirsiniz ve gayet makul bir fiyata ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok verimli olacağına inandığım T Y T kampınıza davet ediyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.